Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine çok güzel, çok tercih edilen örneklerden bir tanesiyle sizlerle birlikteyiz. Özellikle beni ilk defa izleyen, dinleyen, gören arkadaşlarım varsa her videomuzda yepyeni bir modelle sizlerle birlikte oluyoruz. O yüzden kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çeyizlik yeleklerde en çok tercih edilen örneklerden bir tanesidir bu. Bu akşam biz bunun haraşolu versiyonunu bir tık değiştirerek sizlerle birlikte uyarladık. Modelimizin bir tane deseni için toplam on tane ilmek atıyoruz. Onun katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna artı üç tane ilmek ekliyoruz deseni tamamlamak adına ve daha sonra da kenar ilmeklerimizi ekliyoruz. Bu şekilde sayımızı oluşturacağız. Ben de sizlerle birlikte iki desen çalışması yapacağım için toplam yirmi beş tane ilmek atıyorum şişime. Bu modeli ben özellikle haraşosu, e, lastiksiz başlamanız adına bir diş haraşo boyu üzerine kurulan bir başlamayla yapacağım. Siz de benimle birlikte bir diş haraşo boyunuzu ister düzden ister tersten çalışarak bu şekilde tamamlayın ve ön yüzdeki ön birinci kurulum sıramızı yapmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Her desen arasına üç tane e, ters ilmekten oluşan, ben daha doğrusu tersten ördüğüm haroşa ilmeklerimizi yapıyoruz. üç haroşadan sonra örneğimiz toplam on ilmekten oluşuyordu. Kalan yedi tanesini de örnek olarak çalışacağız. Şu şekilde yedi ilmeğin üzerine kuracağız örneğimizi. Önce bir tane arttırma yapıyorum en başta ve daha sonra iki tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Sıradaki üç adet ilmeğimi bu şekilde alıp üçünü de ters olarak kesiyorum. Üçlü kesimden sonra tekrar iki tane haroşa ilmek örüyorum ve dolayarak ilmeğimi artırıp burada on ilmekli bir tane desenimi çalışmış oluyorum. Yani aynı tekrarla bütün ilmeklere bu şekilde yapacağız. Yine arada üç tane haroşa ilmeğimiz, devamında önce artırıyoruz. Artırdıktan sonra iki tane ilmek haroşa, Devamında üçlü kesim yapacağız. Yani şöyle üçünü birlikte alıyoruz ve üç tanesini birlikte ters alıp kesiyoruz. Hafif şöyle sıkarsanız bu üçlü kesim biliyorsunuz biraz kaba bir kesim oluyor. O yüzden sıkarak alırsanız daha güzel sonuç alırsınız. Tekrar iki haroşadan sonra ilmeğimizi artırdık. Ve sonda başlangıçta olduğu gibi üç tane ters ilmekle kapatıyoruz. Buradan sonra tabii devam ettiğinizde yine üç ara ilmek, yedi de ana modeldeki ilmekler olacak şekilde çalışacaksınız. Bu şekilde kurulumumuzu yaptık. Tersine dönüyoruz. Bu bizim ikinci sıramız. Burada hiçbir işlem yapmadan ön tarafta haroşa örgümüz çıksın diye baştan sona tüm ilmekleri ters olarak çalışıyoruz. Modeli bir sefer gördüğünüzde eğer haroşalarınızı düzden çalışıyorsanız yine ön yüzde düz örerek bu işlemi yapabilir. Tersine döndüğünüzde de sadece artırmaları ters olarak çalışabilirsiniz. Özellikle bazı arkadaşlarım çünkü haroşayı tersten çalışmıyorlar. E, düzden de çok çalışan müşterilerimiz var. Orada kafaları karışmasın diye bu şöyle bir hatırlatma yapmış olduk. Hepsini ters ördüm. Bundan sonraki bütün tersine gelen sıralar bu teknikle çalışılacağı için genelde ön yüzden uygulamasını yapacağım. Üçüncü sıramıza geldik. Yine aradaki üç adet haroşamızı ördük. Şimdi örneğe geldiğimizde birinci artırma ilmeğimiz var. Bu zaten düz olarak görülüyor. Onu bir düz olarak ördüm. Yanına yeni artırmamı yaptım. Ve zaten şuradaki üçlü kesim ilmeğini görüyorsunuz. Onun sağından ve solundan birer adet daha ilmek keseceğimiz için artırmadan sonra sadece bir tane ters ilmek örüyoruz. Ve tekrar üç adet ilmeği birlikte ters alıp kesiyoruz. Yine bir tane ters ilmek dolayarak ilmeğimi artırdım ve ilk artırdığımı düz olarak örüp örneğimi tamamladım. Arada üç adet haroşa ilmeğimiz var. Devamında artırma ilmeği geliyor. Bunu bir düz olarak ördüm. Yeni artırmamı yaptım ve bir tane ters ördüm. Sonra sıradaki üç ilmeğin üçünü birlikte ters alıp kestim. Üçlü kesim yaptık ve sıradaki bir tane ilmeği ters olarak örüp ilmeğimi dolayarak artırdım ve artırdığımı bir düz olarak ördüm. Sonunda yine ters ilmek, kenar ilmeğimle birlikte dört tane ters ilmeğimi, haroşa ilmeğimi örüp sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Tersinde bütün ilmeklerimizi baştan sona ters çalışıp ön yüze geldim. Ön yüzdeki örneğimin beşinci sırası.
Kenar ilmeğimizden sonra üç ilmek haroşamızı örüyoruz. Örneğe geldiğimizde önce artırma ilmeklerimiz var. Bunların ikisini de düz olarak örüyorum. Ve bundan sonra baktığımızda örnekte sadece üç tane ters ilmek kalıyor. Şimdi bu üç ilmeği birlikte alacağız. Fakat önce bir artırma yapıyoruz. Kalan son üç ters ilmeği birlikte kesiyoruz. Tekrar ikinci artırmamızı yaptıktan sonra buradaki ilmeklerimizi de iki düz olarak çalışıyoruz. Arada yine üç adet haroşo ilmeğimizi ördük. Örneğimize geldik. Önce iki ilmek düz örüyorum. Sonra üçlü kesimimize geldik. Ortadaki ilmek zaten kendini gösteriyor. Sağdan ve soldan üç tane ilmeği birlikte alacağız. Önce bir artırma, üçünü birlikte ters alıp kesiyorum. İkinci artırmamı da yaptıktan sonra sondaki iki adet ilmeğimizde düz olarak çalışıyoruz ve böylelikle ön yüzdeki örneğimizi tamamlamış oluyoruz. Sonda yine kenar ilmeğimle birlikte dört adet haroşomuzu da çalışalım ve sıramızı kapatalım arkadaşlar. Tersinde bir işlem yapmıyorum ve bütün ilmeklerimi baştan sona ters olarak çalışıp ön yüze örneğimin yedinci sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimizden sonra üç adet haroşomuzu örelim. Artırmalarla beraber artık ilmeklerimizi düz olarak çalışıyorduk. Şimdi bu sırada en son ortadaki, bakın bu kesim ilmeğimiz dahil hepsini toplam yedi ilmeğimizi de baştan sona düz olarak örüyoruz. üç tane haroşomuz, yedi tane örnekte düz ilmeğimiz olmuş oldu bu yedinci sırada. Tekrar araya üç ilmek haroşa örüyorum. Devamına yedi tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Devamında yine üç ilmek haroşa, kenar ilmeğimizi de örerek sıramı tamamlıyorum. Tersine baktığımda bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak çalışıyorum. Ön yüze geldiğimde yeniden dokuzuncu sıramızda devam edeceğiz. Yine üç ilmek haroşa, örneğe geldiğimizde yedi ilmek düz olarak örüyoruz.
Evet, bakın bu şekilde. Araya tekrar üç haroşamızı ördük. Örneğe geldiğimizde yedi tane ilmeğimiz var. Bunların yedisini de düz olarak çalışıyorum. Sonda yine üç haroşamızı da örüp ön yüzdeki dokuzuncu sıramızda modelimizin ön yüzdeki son sırasında tamamlamış oluyoruz. Tersine döndüğümüzde yine diğer sıralarda olduğu gibi baştan sona hepsini ters olarak çalışıyorum ve örneğimi bitiriyorum arkadaşlar. Buradan itibaren yine modelimizin birinci kurulum sırasını bunun üzerine yapacağız. Dilerseniz birlikte hemen birinci kurulum sıramızda yapalım. Zaten ara ilmeklerimiz artık üç haroşa olarak görülüyor. Bunları örüyoruz. Birinci sırada yaptığım gibi düzlerin hemen ters olarak öreceğiz. Önce bir arttırma yapıyorum ve ilk iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tam ortaya denk gelen, bakın ilmeği görüyorsunuz. Onun sağından ve solundan üç adet ilmeği birlikte ters alıp kesiyorum. Ve kalan iki ilmeğimi de ters ördükten sonra ilmeğimizi dolayarak artırıyoruz ve bunun üzerine birinci sıramızı yeniden kurmuş oluyoruz. Aralar üçer ilmek ters. Buradaki ara ilmek sayısını değiştirebilirsiniz. dört yapabilirsiniz, beş yapabilirsiniz. Yapacağınız bedene göre ilmek sayılarınızı burada ayarlayabilirsiniz. Ara ilmekleri dörtlü de güzel duruyor gerçekten. beş tane ters de güzel duruyor. Ben üçlü olarak çalışmak istedim. İpimin kalınlığına göre bunu yaptım. Örneğin bebek yeleğinde çalışacaksanız üçlü olarak çalışmanız uygun ama daha çeyizlik yeleklerde bunu dörtlü olarak da uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
İlmek sayınızı da yedi artı araya kullanacağınız sayıyı ekleyerek oluşturabilirsiniz. Ben, e, modelimizin tamamen bitmişini bakın bu şekilde yine elimdeki yünün beyazıyla uyguladım. Buradaki duruşu gerçekten çok güzel. Özellikle, e, yine çocuk yeleklerinde, e, çeyizlik yeleklerde çalışmasını yapabilirsiniz. Bu kalınlıktaki, e, bir yüne kafes lastiğini çok fazla beğenmiyorum açıkçası. E, görüntüde sizlerin de gördüğünüz üzere. Fakat, e, biliyorsunuz dükkanım var ve oraya gelen müşterilerim Ee, özellikle elimde bu lastiği çok beğendikleri için onlara göstermek adına şöyle kalında da birkaç versiyonunu uygulamak istedim. Tercih sizin tabii ki, zevkler ve renkler asla, e, tartışılmaz. O yüzden neyin nereye yakıştığını herkes kendisi karar verir. E, modeli anlatması benden, uygulaması ve güzel şeyler ortaya çıkartması sizden arkadaşlar. E, bir sonraki örnek videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.